Arkadaşlar, Midyeci Özgür'de yine bir açık midye yeme yarışmamız. Abimiz gelmiş. Adınız neydi abi?
Berat kardeşim.
Berat abimiz 35 tane midyeyi 2 dakika içinde açık bir şekilde yerse 2000 TL ödül kazanacak. Süreyle birlikte başlayalım abi. 3, 2, 1, başla. Efsane başladı abi. 10 saniyede.
Abi geçiyorum. Vallahi çok iyi, çok çok. 25 saniye.
30 saniye geçti lan. Tabak bitti.
40 saniye var.
40 saniyede ilk tabağı bitmek üzere. Şu anda bitti.
48 saniye.
Ağzına bak oğlum.
Bir dakika yeni oldu abi. Daha bir dakikam var.
Son bir dakikanın içinde.
Bir dakika 10 saniye.
Bitti abi lan.
Gelsin abi.
Limonu boş ver.
Bir dakika 20 saniye.
Gider, gider.
Abi daha 35 saniye var.
2 milyar düşün.
Abi çok az kaldı.
Dört tane, iki tane
Son 30 saniye.
30 saniye var.
Bitti abi.
Vallahi yedin abi, helal olsun.
Bitti abi.
Boş ver abi, boş ver.
Boş ver abi la limonu da. Tamam bırak.
40 saniye bırak.
40 saniye ağzındakini de bitirirse kazanacak abi.
Bitti ha, iki tane kaldı.
Bırak şeyi, limonu hadi.
Bırak bırak.
At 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 at. 10 saniye var.
Son 10 saniye. 10 saniye içinde yutarsa kazanacak abi.
Tut tut tut, ağzın boş kalsın.
Son 5.
Boşlarda yok.
Ağzını göstersen tamam abi.
Yut.